I don't know what's coming next. I'm on my feet and here I stand. I had a hunch and no one cares. I have a party in my head just
Son yılların tartışmasız en iddialı işlerinden biri Hercai. Çok izlenen dizinin yapımcı koltuğundaki isim Banu Akdeniz'le ünü Türkiye sınırlarını aşan Hercai'nin başarısını ve bu başarının arkasındakileri konuştuk.
in front of you. I look into your eyes and I know.
Midyat'ta geçen bir hikayenin dünyanın dört köşesinde böylesi ilgi görmesi oldukça ilgi çekici. Hercai'nin farklı ülkelerde milyonlarca hayranı var.
Çok fazla gerçekten sevenimiz var. Ben bile inanamıyorum. Yani hani gelen yorumlar İspanya, Endonezya, Brezilya, Irak, inanılmaz büyük, çok büyük bir sevgi seli var şu anda. Halihazırda da devam ediyor bu. Hangi birini anlatayım? Bana bile hediyeler geliyor. Ben oyuncu değilim, işin yapımcısıyım ama çok güzel hediyeler aldım. Evimin köşesinde her biri çok değerli ve çok kıymetli. Hepsine çok teşekkür ediyorum buradan Dizi TV aracılığıyla. İyi ki varlar, hep var olsunlar.
Bana mı çiçekler? Bana versene biri.
Sana mı? Vallahi güzelliğinin yanında sönük kaldılar ben. Böyle bir veremedim.
İyi ki benim oldun sevdiğim.
Sen de. Sen de. Vallahi Allah yiyor. Reyhan şuna bak. Ya bak ya. Allah Allah.
Güzel oğlum benim. Ye anneciğim ye. O acıktın mı sen?
Bir kadını bu kadar başarılı bir işin başında görmek gurur verici. Banu Akdeniz'in bu konudaki düşüncelerini merak ediyoruz.
Kadın olmanın şöyle bir durumu var. Bizler çok daha titiz, çok daha fazla her şeyle ilgilenen, çok daha fazla her şeye hakim olmayı seven insanlarız. Kadınlar yani işlerini yaparlarken aşkla yapıyorlar. Bunu evde yemeklerini yaparlarken de yapıyorlar, çocuklarına bakarlarken de yapıyorlar, İşlerini yaparken de yapıyorlar. Yapımcının kadın, senaristlerin kadın olması işi daha bir başka bir boyuta getiriyor. O yüzden aslında en güzeli dediğim gibi kadınlar ne yaparlarsa yapsınlar, her şeyi aşkla yapıyorlar ve güzel yapıyorlar. Ben sektörde kadın yapımcıların daha çok çoğalmasını arzu ediyorum. İnşallah böyle de olur.
Hercai'nin bu kadar tutulmasındaki bir başka etkense Ebru Şahin ve Akın Akınözü uyumu. İkili arasındaki kimya ekrana muhteşem bir aşk olarak yansıdı.
Söylediğim bir cümle vardı. Ebru Şahin ve Akın Akınözü olmazsa ben Hercai'yi yapmayacağım dedim. Bu konuda kanalda sağ olsun arkamda durdu. Ben onları ilk ayrı ayrı gördüğümde bile kafamda Reyhan ve Miran'ı birleştirmiştim zaten. İlk ofise geldiklerinde, ilk karşı karşıya geldiklerinde gerçekten bir çarpışma yaşanıyor.
Seni çok seviyorum.
Olmaz olsun tek dikilmiş ağacım, kalbimde sevgin oldukça. Neye yarar olsa da altın tacım, yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber.
Hercai'nin başarısının arkasında kocaman bir ekip çalışması ve bu ekibin içinde de gizli kahramanlar var. O isimlerden biri Hercai'nin genel koordinatörü Suat Erdoğmuş.
Suat bütün Mardin ve Midyat'ın tanıdığı diyebileceğimiz kişi ve benim gözüm arkada kalmadan Hercai'yi teslim ettiğim kişi. Benden sonra gelen kişi Suat.
Midyat gibi iklim şartları mücadele gerektiren bir yerde genel koordinatörlük yapmak zor olmalı.
Güneydoğu'da iş çekmek bize zor dediler, hani Mardin olsun. Tam bir de gittiğimiz zaman bölge biraz daha hareketliydi ilk gittiğimiz zamana göre. Ama biz gittik, oradaki hani halk olsun çok yardımcı oldular bize hani bakıldığı zaman. Ben zaten artık Mardinli gibi oldum 3 senedir orada olduğum için. 3 senedir böyle başarının arkasında aslında Midyat'ın da çok büyük önemi var bence. Güneydoğu halkı bize sahip çıktı. Biz de onlara destek ettik. Onlar bize destek verdiler. Ondan dolayı memnunuz orada.
Well, the sun shines brightly on my knees, moving slowly through the trees up to a place where I can feel
Bu keyifli sohbet için sevgili Banu Akdeniz ve Suat Erdoğmuş'a çok teşekkür ediyoruz.
Dizi TV'ye sevgilerimi sunuyorum. Sizi çok zevkle ve keyifle izliyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki ATV'deyiz. Dizi ATV'de izlenir diyoruz.
Well, the sun shines brightly on my